Arkadaşlar selamun aleyküm. İstanbul'dan ben Ahmet. Mehmet Olcar abimin kanalı için size bir kümes tanıtım videosu çekeceğim. Kümesimde bundan üç sene dört sene öncesine kadar rakipsizlerden sahiplenmiştim. Mehmet abiyle de bir abi kardeşliğimiz oldu. O günden bugüne de severek besliyorum. Sizlere de bir tanıtımını yapayım. Hem YouTube kanalına destek hem de size içerik olması açısından. Şöyle arkadaşlar, bu Mehmet abinin beyazlarından çıkma yine. Kendi erkeğim. Burada dişi çakmaklı ile eş şurada. Çakmaklılar da sadece ikisi yabancı. O da sevdiğim bir abimin kuşları. Sağ olsun bana şu erkeğe hediye etti. Dişisini burada uçurdum zaten. Güzel de hareketliydi. Ama ben de biraz uçumlarda erkek kuş önem verdiğim için dişiyi direkt gördükten sonra damızlık olarak aldım. Yavrularını aldım altından. Burada kümesimi yapan bir arkadaşımız vardı. O da bir yerde kuş besliyor. Ona bir yavrusunu verdim. Çok güzel dönüşleri oldu. Yani bu kuşları kırdığımızda elinizdeki diğer malzeme de iyiyse güzel verim alınıyor. Şu dişiyi de burada ben kendim söktüm. Şöyle annesi öldüğü için bu dişiyle bir tane daha dişi beyazım var zaten, damızla ayırdım. Onları çoğaltıyoruz. Ama beyazlarını kırdığımızda Mehmet abi de hep videolarında bahsediyor. Bakın beyazı vursanız bile yavruları böyle dumanlı, aynasız, düz böyle tertemiz. Bu mavi de erkek beyazın yavrusu. Aynı şekilde genelde bozmadan veriyor. Çok nadir ayna kuyruk arada sırada atıyor. Arkadaşıma verdiğimde ayna kuyruktu. Çok da güzel burada izledik. Dönüşleri oldu. Burada da yine et yavruları var. Artık son zamanlar. Biliyorsunuz bu mevsimden sonra yaz geldi. Kuşları ufak ufak ayıracağız. Böyle. Damızlık olarak da burada alıyorum yavrularını. Size göstereyim. Şurada da Mehmet abinin son gönderdiği donuk yumurtalarında yatıyor. Bugün yarın kıracak. O da nasipse bunları da ayıracağız. üç dört gün içinde biraz daha büyümesini bekliyorum. Uçuracağız size daha sonra da uçum videosu olarak nasip olursa çekeceğim. Aslında dört tane de teke binmiş kuşum vardı, Mehmet abi biliyor. Aşağı yukarı bir hafta ortalamada. Üçünü atmacaya verdim. Bir tanesi kaldı. Onu da göstereceğim biraz da diğer kümeste. Size damızlıklarım bu şekilde. yüzde seksen beş Mehmet abinin kuşları. Bir tane iki tane denedim. Güzeldi. Kırmaya iyi geliyor beyazları. Denedim. Burada verim aldım. Severek de besliyorum. Burada yavrular donu. Şöyle size diğer kümeslerimi de göstereyim.
Şöyle arkadaşlar üç tane de uçum için ayırdığım kümesim mevcut. Burası erkeklere ayırdığım yer. Bu Mehmet abimin en büyük, bundan üç buçuk sene önce gönderdiği kızıl erkek. İşte tanıyacaktır zaten. Bu da bana ilk gönderdiği erkek beyaz. Yani içeride gördüğünüz bütün beyazların babası bu. Kendisi de bunu yarışa uçurmuştu sağ olsun. Biraz sefer adeti az ama yüksekti. <clears throat> Ben de kendime damızlık olarak ayırdım onu sağ olsun. Gönderdi bana. Bu benekli de kızılın elimde kalan tek eke yavrusu. Arkadaşlar bahsettiğim gibi bizim burada biraz atmaca şimdi göstereceğim size. Çok olduğu için nadir bulabiliyoruz. Bu maviler de e, bana göndermiş olduğu mavi rakipsizin yavruları. Şu güzel oynadı. Kanat üçte kestim kendisini. Kanatlarını bekliyoruz. Bu da aynı şekilde uçuma devam edecek. Dediğim gibi atmacadan ötürü biraz hayvanlar da sersem oldular. Korkudan uçmuyorlar. Şunların içerisinde de bir tane şu arkadaki erkek mavi. Onlardan hariç o da Kırıkkale'de bir sevdiğim abimin bana hediyesi, kuşlarına yakışır. Bir kan olarak girmeni isterim dedi. Onun da yavruları var. Bir beyaz bir dumanlı. Uçuracağım. Deneyeceğim inşallah. Birbirini okşarsa çok da iyi olacak. Bunların tamamı erkek arkadaşlar. Dişi sayımı da göstereceğim size az olduğu için bekletiyorum. Yani bu kadar erkek de kaldı elimde. Ne yapacağız bakalım, nasip. Şu beyazı kendim söktüm burada. Yavrusu. Çok da güzel, altmış tane yetmiş tane. Az önce damızlıkta gösterdiğim dişinin yumurta kardeşi erkekte. Çok güzeldi burada. Bir abim geldi, canlı izledi ikisini. Sahiplenmek istedi, benden kıramadım. Daha sonra da bir sekiz ay sonra yer problemi oldu. Hemen aynen geri aldım ben de, elimde dişi sayısı da az olduğu için kardeşiyle beraber. Burada yerini aldı da kümeste. Bunlar bu şekilde erkekler arkadaşlar. Şöyle. Sizlerden. Şimdi yan tarafa geçelim. <clears throat> Arkadaşlar bu da dişi kümesim. Bu da Mehmet abimin rakipsizlerinden kalan dişi. O kanı kaybetmemek için uçurmadım. Dediğim gibi erkek kuşa önem verdiğim için daha çok dişilerden kanını bildiğimiz için elimizde kaybolmasın diye ayırdım. Bu çakmaklı da e, az önce size gösterdiğim çakmaklının kızı. Bu da e, yan tarafta kardeşiyle beraber çok iyi başladı. Atmacadan ötürü en azından dişi kalması açısından elimde tuttum. Çok güzel on beş kuyruk bir dişi şu an. Kanadına kuyruğuna tekrar yol verdim. Nasipse ekeğine uçacak. Bu dişim de elimde kalan İkinci dişi beyaz. Başka yok. Bunu hiç uçurmadım. Çünkü annesi bunu büyütürken öldü. Salmada. Kıyamadım, elimde dişi tek kaldığı için bunu kendime ayırdım. Yavrularını da denedim. Yani beyazları enteresan bir şekilde kırmaya çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani kırdığınızda az önce de söylediğim gibi eğer gerçekten diğer kandan da eminsiniz kuşlardan, güzel verim alıyorsunuz. Akıllı kuşlar. Ben çok memnunum. Senelerdir de besliyorum. Başka kuşla sokmuyorum işin gerçeği. Bakın o kadar kümes olmasına rağmen özellikle kuşları besliyorum sadece. Şu yan tarafta da uçuma başladığım yavrular. Bunlar da damızlıkların ikinci, üçüncü ayak yavruları. Şöyle gördüğünüz üzere. Şu kulayla dumanlı e, içeride görünen çakmaklının. Şunu size Mehmet abi zaten videolarını paylaşmıştı, görmüştünüz. Rakipsiz Ahmet Gülerce diye sayfasında. O erkek. Onları tekrar nefeslendireceğim. Ee, bu beyaz da az önce gösterdiğim beyaz da birbirinden kalan tek yavru. Bakalım bunu da aynı şekilde uçuracağım. Bu da Mehmet abimin rakipsiz mavilerinden gelme. Bunların hepsi uçum tayfası. Gördüğünüz gibi daha önce birçok yavrularını uçurdum. Güzel verimler aldım. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Herkes kuş anlatıyor. Herkes bir şey söylüyor. Herkesin kuşu kendine güzel ama ben çok denedim. Birçok arkadaş gibi. Birçok insandan da kuş aldım. Hepsinin iyiliği de oldu. Kötüsü de oldu ama yani final olarak bugün elimde bıraktığım kuşların beşinci yılın sonunda bunlar. Bir tek onlardan tam anlamıyla yani tatmin edecek verimi aldım. Onlarla da devam ediyorum. Sağ olsun kendisi de kuşları kadar değerli bir insan. Bir abi olarak, bir şey olarak elindekinin en iyisini bana her zaman açık yüreklilikle paylaştı. Ne yapacağını bilgisini vesairesini de tamamladı. Onun sayesinde daha çabuk sonuca gittim. Size bunların da nasip olursa uçumunu çekeceğim. İtman istiyorlar. Malum yine taklayı döndüler. Göreceğiz bunların da ne olduğunu. Şöyle de kapatayım. Üçüncü kümesimizde. Yerimiz de böyle arkadaşlar. Ee, İstanbul Anadolu yakasındayım ben. Taşdelen'e çok yakınım. Şurada göreceğiniz orman yüzünden atmaca mevsimlerinde çok kuş veriyorum. Önümüz böyle açık. Şuraya bir tane şey yaptım. Hedef. Daha hedefçi olup fışkırmaları açısından. Geçmişte buralar kapalıydı. Mehmet abi biliyor. Şöyle hep salmaydı. Kuşlar ürküp biraz yukarıdan aldıkları için tellerini açma gereği duydum. Yerimiz böyle, alanımız. Atmaca da genellikle şu arkadaki cam binanın tepesinde bekliyor. Bu mevkide ilk kim kuş uçurursa büyük ihtimalle aç kaldığında hiç affetmiyor. Şöyle göreceğiniz gibi yerimizi de çekeyim size. Nasip tabii, bu da kuşçuluğun cilvesi biliyorsunuz.
Şöyle de Mehmet abimin burada en özelleri. Yine size göstereyim şöyle. Benim aldığım beyaz erkek bu kendi yavrum. Sağ olsun elimde dişi az diye bunu bana dişi mavisini gönderdi. Dişi mavisi de zaten videolarında söylüyor. Avrasya'ya uçurduğu çakmaklı'nın kardeşlerinin altından gelen yavru bu da. Çok da güzel bir dişi burada. Özel tek bir yerde tutuyorum. Rahatlığından rahat rahat güneşte görüp yavru alacağım bunlardan. Bunların üstüne biraz daha düşeceğim. Bakalım erkek de kendi yavrum çok beğendiğim. Mehmet abi bilir. Çok kasalı. Şöyle size dışarı çıkartayım görmeniz açısından. Evet.